Evet, Kick Komik Anlar. Şöyle bir yayıncı Erkan Bey buraya koyarsa sevinirim. Ben buraya koyacağım. Ben biraz farklıyım The Pally. The Pally yani Pally desek de olur. Niye The'yi söylüyorum ki illa? Eldorina bizi bırakma. Ben bırakmam.
Merhaba chat. Merhaba. Evet çocuklar burada mıdır?
Değiştiler evet, kanser yok.
Hadi şu başı bir değiştir ama ya artık. Burayı değil de o... Merhaba chat. Çocuğun büyümüş halinden alalım onu.
Tabii efendim.
Merhaba chat.
Aha.
Aha abla.
Lan nasıl? Çocuğun büyümüş halinden alalım onu.
Çok seri göt oldun ya.
Fena göt oldum.
Abi en çok izlediğin yayıncılar kimler? Yani dönem dönem değişiyor. Kızları saymayayım. Daha yani gün yeni başladı ama gün bitebilir ya.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
같이 확인 좀 해줘.
Evet. Ha siktir.
Ay.
iki yüz kırk F P S, iki yüz kırk F P S, iki yüz otuz dokuz F P S, iki yüz otuz sekiz F P S, iki yüz otuz bir F P S, iki yüz otuz bir F P S, iki yüz kırk bir F P S, iki yüz kırk iki F P S, iki yüz kırk üç F P S, iki yüz kırk F P S, iki yüz otuz F P S, iki yüz elli F P S.
Söyleyin.
Reis hesabı alalım.
Abi yedi bin versen yeter.
yedi bin.
yedi bin yeter.
yedi bin T L. Bol bol al. Fazla fazla.
Al işte ya.
Sky öldürüldü.
Bravo Sage. Oha.
Yürüyor ama ya.
Sage Alırsan.
Alırsın kız. Hı. Söylesene
Sage alırsan seni bir yıl daha zorbalamayacağım hadi.
Bismillah mı çekti? Besmele mi çekti? Oha.
Geldi geldi.
Bir arkan, Bir arkandan geliyor.
geldi.
Oha arkandan arkandan.
O
Bak besmele çekmenin faydası görüyor musun?
Ama
ben...
Benim iyiyim ya. ne?
Birazdan dönerim.
Videoda şok yok mu dedi?
Bir düşman kaldı.
Göt kalktı yazmış biri chat'e.
dört yüz elli sekiz İtalya Ferrari'den mermiler gelebilir aniden.
Beyler el bazen elden bir şey gelmez. Maçın kırılma anı şu ya.
Siyah oldu üzülme anla. Belki de huzur bulur.
Şu tabloyu görünce içim yanmaya başladı benim. Duramıyorum ben. Biraz arkaya gidebilir miyim Seda abi biraz?
Al kaleci
You motherfucker, just try me!
Aha bomba atıyor.
You better worry about.
Ha gel, girmedi girmedi girmedi. Girmiş.
Bu sefer öldük ama. Oğlum son saniyede amına.
Abi ben fe- facecam olan yayıncıları izleyemiyorum ya. Ya mesela o an nasıl tepki verdi, ne yapıyor böyle yani sanki boşlukta hissediyormuşum gibi. Ya da ben çok facecam yayın izlemeye alıştığım için <clears throat> olmayan dedim zaten. Facecam olmayan, facecam'siz. Facecam olan mı dedim? Ha, olan mı dedim? Facecam olmayan yayıncıları izleyemiyorum, pardon. İzleyemiyorum yani bana çok böyle şey yani nereye odaklansam acaba falan böyle oluyorum. Rabia disk gelmedi. Rabia izlemiyorum zaten. <laughs> Rabia büyük ihtimalle yayın yapıyorsa e, ya uyumu, uyumuyor, geceleri izliyor, şey yayın yapıyor, sabahları öğlen uyuyor.
Şimdi.
Vampir gibi hayat yaşıyorum ya.
Vampir gibi yaşıyor. Ya Koray mısın gerçekten?
Asya nereye attın? Kaldır beni Asya. Ya arkadaş el ayak. Bomba el bombası ne alaka? Asya.
Kanka sen ne yaptın?
Yemin ederim ben onu sis bombası. Vay kaçtı lan. Ah lan.
Hemen sayıyorum. Bir, iki, üç ve böyle devam edelim.
Ama neden saymıyorsun? Sen saymıyorsun.
Tamam Batu Baba. O zaman şimdi gerçekten sayıyorum. Bir, iki, üç ve böyle devam ediyoruz.
Senin bacının Lan ne yapıyor bu?
Oo.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Bunu isteyerek yapmadı bu arada ve.
Geç geldi. Oha. Of.
Zincirleme kaza.
Şuraya dizim çarptı.
Ay, ay ne acımıştı.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Evet, tek elle absolut nasıl kırılır?
Ay.
Allah kahretmesin.
Ay.
Oğlum.
Ustam maşallah elinden de hiçbir iş gelmiyor.
Vallahi.
Bak ya yine bana bilet kilitliyor arada. Neyse Eray kardeşinle yayın yaparım belki oradan.
Eray kim ya?
Yayıncı var ya yayıncı Eray kardeşin var senin bir tane.
Ha, o benim eski kardeşim ya. Artık arkadaşım.
Evladım hot tubs işte küvet, hot tubs küvet burada hepsi. Hot tubs küvete bakıyorsun hepsi burada. Ben artık hangi birinize yetişeceğim evladım? Her şeyi de ben mi açayım göstereyim? Bak lap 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 bak.
Bence benim kadar yayınlarda farklı görünen insan yoktur ya.
Purplebixi chatinde sıradan bir gün. Apolar bile bunu ben de anlamadım. Apo'nun anasını döven, Apo'nun götünü döven, Apo'nun amına koyan, başka var mı? Apo senin ananı sikeyim, Apo'nun anasını döven, Apo'nun götünü döven, Apo sikme bağımlısı, The Apo siken. <laughs> Apo'nun annesini üfledi.
Harbi mi? Bu ne lan? Ataberk Doğan hünerlerini sergiliyor.
kırk kilo sonra bakalım.
geldi, Geldi. Bir, iki, deneme.
Hayır, kırk kilo sonra bakalım.
geldi, Geldi, geldi. Bir, iki.
Göbeğine çarpıyor top.
Aleykümselam Dex, hoş geldin.
Arkadaşlar paranızı karıya kıza harcamayın böyle. Adamlara harcayın paranızı. Amaç.
Bu arada benim üç yıllık kız arkadaşım oldu. Bir kere çiçek almadım. Çiçek almadım diye benden defalarca ayrılmıştı.
okay. Okay.
Bugün burada adamlara çiçek aldı.
Bay bay, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz beyefendi. Bay bay.
Komik bir şey bir de anlatıyor.
Makara yapıyor ha bu arada.
Allah.
Yakışıklı ama.
Oğlum.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Kaan'ın yayınında sizin Kaan ile beraber grup yaptığınız söyleniyor. Doğru mu? Değil. Kaan'la ben grup yapmayı bırak, aynı asansöre binmem.
Arkamızdaki çok sabırla bizi takip ediyor Rem Bey. Hayra alamet olmayabilir.
Allah Allah. Belki sen yolu biliyorsun ve güven ver, veren bir araç ya.
Canlıdan çıktık.
Belki de ondan da olabilir.
Ondan sikim ne oldu? Oğlum izleyici mi?
Yok daha neler.
Bir daha yap selektör izliyorsan.
Yok daha neler. Ödemişten beri amına koyayım. Lan ne alaka biz de Dörtlüleri ya kapat açacağım.
İzliyorsan bir daha selektör yap.
Yok dayı ya.
Aa yapıyorlar.
Aa, nasıl ya?
Ne?
Nasıl?
Ne? Yok canım şakadır.
Dörtlüleri yakıyor.
Let's go!
Ne kadar çok seviniyorlar.
Bir daha gel lan.
Emir sen git öl. Nice.
Yiyorsa bir daha gel lan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Oo,
Operatör mü?
Vuramıyorum.
Kokla oğlum kokla.
Balıkçı kokuyor. Balıkçı bildiğin balıkçı kokuyor.
Nasıl?
Balık Resmen motor yağı ya.
Bakayım bir. Ver bakayım abi.
Balıkçı kokuyor ya.
Motor yağından da beter ya. Lift ya.
Çok ağır bir balıkçı
Ben bu kokuyu bir yerden hatırlıyorum ama.
Balık pazarı, balık pazarı.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse.
Ya s*** ol git kanka ya.
Benim Kürt arkadaşlarım da var. Valla cidden Kuşadası'nda en yakın arkadaşlarım Kürt benim. Benim Kürt arkadaşlarım da var, normal arkadaşlarım da var.
Ben hazırım bak, ister öpük istersen. Aşk için ölmeli aşk o zamanı. Aşk için ölmeli aşk o zamanı.
Oo.
Büşra hangi takımlı? Galatasaraylı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tamam, bunların Ya
Bak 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 bak. Bak
Ay, ya bu oyun.
bana oyun öğretme ya. Allah Allah, tam oynuyorum ben. Bak tamam. Ya yine korktum ya.
Hayat.
Lan.
Bana oyun öğretme
Bu balon değil. Balon değil abi.
ya. Allah Allah, tam oynuyorum ben. Bak tamam. Ya yine korktum ya.
Hayat.
Ama onda gerilirsin, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Mamayak. Annemi sigara.
Oğlum o kelime bana ban yedirir mi?
Hayır.
Sigara.
Yedirebilir, onu söyleme.
otuz bir çekmek, seks yapmak, porno izlemek.
Yapma şunu ya.
İmparatorlara kırmızılar. Aa, üyelere özel. Kaç para? Aa, ne?
Ne oluyor amına koyayım? Milyar lira lan bu.
Milyar mı?
Arkadaşlar herkes bir lira.
Bu kız bir şey söyleyeceğim. Niye dudağı... Bu kızın niye öyle sürekli dudağı? Niye bu kız hep sinirli? Bu kızın öfkesi kime?
Seksi oluyor.
Bakın bir şey göstereceğim size.
Abi sence kime?
Baksana abi.
Harbiden hep aynı lan.
Hani baba baba baba.
Oha.
Kızın dudağı niye sürekli Nike amblemi gibi usta?
Harbiden öyle lan. Çünkü oh. Uh, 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 uh.
Lan yanlış selam veriyorsun, dur o değil.
Cidden böyle gidiyor. Oh. Uh, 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 uh.
Lan yanlış.
Oh. Furkan lan. Yanlış selam. Uh, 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 uh. Bir de çok masum ya. Oh. Uh, uh.
Lan yanlış selam veriyorsun, dur o değil. Veriyorsun, dur o değil.
Oy oy. Wasabi hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
Başlıyorum. Simi. Vur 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 vur.
Gel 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 gel.
Vur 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 vur.
Öyle uyuyor.
Direkt başlıyorum. Direkt simi.
Evet. Abi Ahıska Türk'ü müsün? Yok ben Kürdüm kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'ye geldim iki ay önce. iki ayda altı yedi kilo almışım.
Çok almamışsın.
Adam menüye bakıyormuş amına koyayım. Ben de geldim trollik yapıyor zannettim.
Ne oluyor bu?
Şurada menü var da.
Christian Murphy.
Cillian Murphy. Cillian Murphy. Christian. Ay bayağı yaşlanmış ya.
Abi pasaport kontrolünde Koreli adama şey dedi beklerken. Adam aldı zaten pasaportu, hiçbir şey istemiyor, kontrol ediyor. Kameraya bakın falan diyor ya. O sırada Begüm böyle panik oldu herhalde biraz. Şöyle durdu durdu şey dedi adama. I love B T S. <laughs> Ne diyor bunlar? Hani bir şekilde ülkeye girmem lazım.
Ama hala evet Yeni sezonu yeni sezonda oynayacak mı?
I love B T S. Orada ben koptum zaten.
Ama yaşlandı bayağı.
Beğendiniz mi? Eyvallah bro, eyvallah.
Söyle abi hemen değiş.
Erdosama bir.
Güzel bir şey olsun abi.
Erdosama bir mi?
Evet.
Tamam. Bir niye?
Alınmıştı Erdosama.
O zaman başka bir şey yok.
Ben de bir koydum.
Ha, şu anki o mu?
Geliyor geliyor geliyor. Nereden? İşte beni.
Baitledim adamı.
Bayağı kilitlendi valla.
Yedi trap'i bu sefer. Nasıl yemiyor? Nasıl yemiyor? Ya nasıl yemeyebilir abi bu trapleri?
Niye pelikanı kaldırdınız?
Abi ay
Oğlum. Ne oldu lan? Anlamadım.
Niye pelikanı kaldırdınız?
Abi ay
Oğlum. Ha gör şimdi duydum.
Klip alınca sövüyorum by the way. Yarrak bilek. Çünkü yayının komik anlarının klibini almıyorsunuz. He, bunun klibini alayım da Jago'yla dayıyı atayım yayında taşak geçsinler Aa, dediğiniz anların klibini alıp atıyorsun sadece.
Hayır kanka. Ananı s**.
Ne oldu lan?
Az siktir, böyle bir şey yok. Yine diyecekler bilerek mi yapıyor diye. Yemin ederim bilerek yapmadım bu arada ya.
Yavaş abi abi aman dikkat.
Alameti mi alamadın? Ha.
Bana izin vermiyor, bana izin vermiyor, bana izin vermiyor.
Avukat!
Damn, who knew? All the planes we flew, the things we
Başak güzelliğinden eridim bittim mahvoldum. Bak arkadaşlar.
O sizin güzelliğiniz, teşekkür
Bu yorumları fazla abartmayalım.
Babaladım Mert'i. Hiç de sevmiyorum ya. Ne yapacağız?
Sevmiyorsun oğlum sen beni. Prim için geldin buraya.
Hiç yani. İşim gücüm yok. Bunlarla uğraşacağım.
Wow, on bin casyonum var. Senna iki mi? Sıçtık. Senna iki herkes yener ki abi. Aa,
Mikrofon niye kafada? <laughs> Burada mikrofon. Benim kulaklık yerde artık. <laughs> Mikrofon niye kafada? <laughs> Patladım. Hayır yani ilk defa kafa tarafında mikrofon görüyorum.
Vurma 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 vurma. on beş sayı vur. on beş sayı vursan aptal. <laughs> Şaka mı bu ya? Ya ne işaretliyorsun sokuk?
Bu Kadıköy'de Base Cafe vardı. Hatırlar mısınız böyle hem internet kafe hem de böyle kafeydi. Orada böyle bardı böyle. Base bar. Orada ben, Şükrü, biri daha vardı galiba. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Ben bir yerde ya.
Bir buçuk saattir uyuyor şu an Sky.
Çok şey oldu, kendime gelmem lazım falan diye böyle şey yaptım. Şükrü de şey yaptı, bir tokat atayım mı dedi, kendine gel dedi. Atsana ya dedim ben de, hani şey makaradır diye. Abi Şükrü bir tokat attı bana orada. Herkesin önünde. Bak şok oldum. Tokat da sertti. Amına koyayım, ne oluyoruz dedim ya. Kendime geldim geldim ne koyayım Şükrü dedim, sen ne yapıyorsun? Baya komikti yani <laughs> olay ama yani çok ilginç bir olaydı. Pezevenk fırsat kolluyormuş amına koyayım.
Bir doksan falan mı Nesrin? Saçmalama be.
Bir doksan mı Nesrin? Oha minik duruyor. Ne şaşırırım tabii, bir doksan ne? Bir seksen beş ya. Ulan o da uzun. <laughs> Minik duruyor. Ben hiç uzun durmuyor koltukta. Oha. Bir seksen beş diye biliyorum. Oha.
Canınızı sıkmayın bu kadar. O amına hayatı bu kadar böyle attı omur bana ait olsun.
<laughs> Çok özür dilerim ya. Madar olduk da set postları geçiyorum ya, bir an öyle hissederek <laughs> geçtim. Vallahi madar olduk gibi bir an sandım, set postları geçiyorum ya. <laughs> Bir an öyle hissettim.